Merhaba, bugün sizlerle konuşmak istediğim konum kendi takibimizi yapmıyor oluşumuz. Pek çok hastam var, pek çok yakınım var. Kansızlığım var diyorum, D vitaminin eksik diyorum, B on ikinin düşük diyorum. Pek çok şeyin yolunda olmadığını konuşuyoruz ve bunları takip etmesi gerektiğini söylüyorum. Ancak tabii ki hayat koşturmacası içerisinde takibimizi çok iyi yapmıyoruz. Aslında bunların takibinin yapılması çok önemli. Çünkü siz D vitamininizin eksik olduğunu bildiğiniz halde bunu kullanmazsanız D vitamininiz yükselmeyecek tabii ki. E, yükselmediği için de şikayetlerinizde azalma beklemeyeceğiz. D vitamini eksikliği ne yapıyor vücutta? D vitamini eksikliğinde yaygın eklem ağrıları, halsizlik, yorgunluk, tiroid fonksiyonlarınızda bozulma, vücutta şişlikler olması gibi, kas zayıflığı gibi pek çok neden olabiliyor. Demir eksikliği zaten çok önemli. Demir eksikliği olduğunda, kansızlığımız olduğunda kaslarımıza yeterli oksijen gitmiyor, kemiklerimiz beslenemiyor, kalbimize yük bindiriyoruz, beynimizin fonksiyonları azalıyor çünkü vücut kendini korumaya alıyor, tiroid fonksiyonları bozuluyor. O zaman bizim mutlaka bu takviyelerimizi, yani eksiklerimizi gidermek için kendimizi takip etmemiz ve ilaçlarımızı almamız, ilaçlar etki yapıyorsa doktora gidip bu ilaç etki yapıyor, bunu değiştirelim mi, ben bunu kullanamadım deyip yerine ne koyacağımızı öğrenmemiz gerekiyor.